Selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Duygu. Bugün çok istediğiniz bir içerikle karşınızdayım. Boğa burcu erkeğinin kalbini 5 adımda nasıl fethedebiliriz? Bundan bahsediyor olacağız. İçeriğimize geçmeden önce sizden minik bir ricam olacak tabii, her zamanki gibi. Kanalıma yeni geldiyseniz ve beni yeni keşfettiyseniz ve içeriklerimden de hoşlandıysanız abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenilerde bulunmayı unutmayın lütfen. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi çayınızı kahvenizi alın benim gibi. Gelin bakalım nasıl davranışlar sergilersek Boğa burcu erkeğinin kalbini kazanabiliriz. Birinci adım. Yani Boğa burcu insanları sabit yapıda insanlardır. Çok çabuk karar değiştirmezler. Dolayısıyla karşısında da tıpkı kendileri gibi tutarlı ve sabit davranışlarda bulunan istikrarlı insanlar görmek isterler. Siz tutun ki bugün bir başka fikirle gelip ertesi gün başka bir fikri savunuyorsanız, savunma eğiliminde biriyseniz onlara bu çok rahatsız edici gelebilir. Bu davranışı çok rahatsız edici bulabilirler. Yapılarında çok esneklik yoktur. Bir karar aldıklarında arkasında durmayı, sabit, istikrarlı bir şekilde o kararın arkasından gitmeyi ilke haline getirmiş insanlardır, erkeklerdir. Dolayısıyla sürekli karar değiştiren, sürekli fikir değişiklikleri içinde olan, sürekli rutin bir hayatı, alışkanlıkları olmasından ziyade her gün farklı farklı işlerle ilgilenen, farklı farklı hobilere yönelen insanlar onlara birazcık kendilerinden uzak ve yabancı gelebilir. Dolayısıyla fikirlerinizde sabit, istikrarlı, hayatınızda düzenli olduğunuzu gösterebilirseniz ve tabii ki öyle bir insansanız Boğa burcu erkeği bu tutumunuzdan, bu duruşunuzdan etkilenecek ve çok hoşlanacaktır. Bu ona güven telkin edecektir daha ziyade. Böyle söylememiz daha doğru olabilir. Efendim, ikinci adıma gelecek olursak Boğa burcu tabii ki iştahlı ve güzel yemekleri yemeyi çok seven bir burç. Aynı zamanda birçok boğa da çok güzel yemek yapar. Belki arkadaşlarınız için de boğa burcu olup da eli çok lezzetli olanları vardır sizin de bildiğiniz. Bu da ne demek oluyor? Boğa, çünkü şöyle söyleyebilirim. Boğa burcunu Venüs gezegeni yönetiyor. Venüs güzellik, konfor, estetik, aşk, bunların hepsini barındırdığı gibi tabii duyularımıza da hitap ediyor. Lezzet de bunlardan bir tanesi. Haz ve lezzet. Bundan yola çıkacak olursak boğa burçları yemek yemeyi çok sever. Ama öyle alelade karın doyurmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten lezzetli yemekler yemeyi, güzel sofralarda dostlarıyla, sevdikleriyle zaman geçirmeyi çok severler.
Bir boğa burcu erkeğine aşıksanız, ona güzel yemekler pişirip güzel sofralar kurabilirseniz eğer gerçekten kalbine giden yolun kapısını açmış olacaksınız diye düşünüyorum. Böyle mum ışığında güzel bir müziğin eşlik ettiği ve sizi de şıkır şıkır görebileceği bir ortamda güzel mis kokulu lezzetli yemekler pişirirseniz sizden iyisi yok diyebilirim. Çünkü boğalar gerçekten yemeği yaşamak için yemezler, yemek için yaşarlar. O kadar önemlidir onlar için. Yemek kültürü dediğimiz şey boğalarda söz konusu olan bir şey. Boğalar yeni tatlar tatmayı, damak zevklerine uygun şeyler keşfetmeyi çok severler. Dolayısıyla bunu hiç unutmayın ve boğa sevgilinize güzel yeni öğrendiğiniz tarifleri deneyip sunmayı ihmal etmeyin diyorum. Üçüncü şıkkımıza gelelim. Şık değil, pardon, maddemize gelelim isterseniz. Üçüncü madde, boğalar aşırılıklardan hoşlanmazlar. Yani uçlardan hoşlanmazlar. Boğa erkekleri aşırı olan her konudan, her şeyden uzak dururlar ve onlara cazip gelmez. Ne demek istiyorsun Duygu aşırılık derken diye soracak olursanız hemen açıklayayım. Görsel anlamda tarif etmem gerekirse boğa erkekleri daha ziyade daha zarif, sade, bakımlı, temiz, şık hanımefendilerden hoşlanır. Fazla gösterişli bir tarza kaçan, çok açık bir giyimden, dekolteden fazlasıyla aşırıya kaçan dekolteden, aşırı makyajdan, aşırı renkten, aşırı aksesuardan boğa erkekleri hoşlanmaz, itici bulur açıkçası. Onlar için kaliteli, asil ve zarif görüntü çok önemlidir. Elbette ki beğendikleri kadının iddialı görünmesi bir boğa erkeğin hoşuna gidecektir. Ama iddia derken orada asalet, zarafet ve şıklık, kaliteden bahsediyor olacağız. Bunun içine aşırılık girmiyor açıkçası. Çünkü boğaların biliyorsunuz ki kendi içinde geleneksel bir düşünce yapısı da var. Bundan yola çıkarak tabii şunu da eklemeliyim ki farklı renkteki saç renkleri, marjinal diyebileceğimiz çok renkli, çok farklı giyim tarzları, trendler bazen boğaları rahatsız edebilir, irite edebilir. Daha ziyade klasik, sade, zarif görünen kadınlar onlara çok cazip gelecektir. Kaliteli, uyumlu, asil giyinmeyi bilen hanımefendiler onlar için vazgeçilmez olacaktır. Gelelim dördüncü şıkkımıza. Şık diyorum <laughs> yalnız maddemize. Dördüncü maddemizde boğa insanları sevgilerini dokunarak, tatlı sözlerle, yumuşak ifadelerle göstermeyi çok severler. Ve tabii aynı şekilde de sevgilerini sunan insanlara çekilirler bir mıknatıs gibi adeta. Bundan yola çıkarak ne diyebiliriz? Bir boğa insanıyla Biliyorsunuz ki sevginin pek çok dili var. Bunun da altını çizmek isterim. Hatta bir kitap var, Sevginin 5 Dili diye. Konumuz dışında fakat bunu da önermek istiyorum lafı gelmişken. Hepimizin sevgimizi gösterme biçimleri farklı. Kimimiz onay sözleriyle, kimimiz kaliteli zaman geçirmeyi tercih ederek, kimimiz dokunarak, kimimiz hediyeler alıp vererek sevgimizi gösteriyoruz. Boğa insanları da daha ziyade dokunarak ve sevgi sözcükleriyle sevgilerini gösteren insanlara dediğim gibi çok daha fazla çekilirler. Dokunmayı, sevgilerini göstermeyi, güzel sözlerle bunu onaylamayı, sağlamasını yapmayı çok severler ve karşı taraftan da bu şekilde ilgi ve sevgi görmek onları gerçekten onore edecektir. Çok mutlu olacaklardır. Sevdiği kadından güzel ve tatlı sözler, iltifatlar duymak inanılmaz derecede tüm burçlar içinde boğa erkeğini çok mutlu edecek unsurlardan bir tanesi olacaktır. Ve son maddemizde, 5. maddemizde efendim, boğalar çok sakin yaratılışlı insanlardır ve sabırlı insanlardır boğa erkekleri. Dolayısıyla çevresinde aceleye getirilmiş ve çok hızlı bir şekilde karar verilmiş, hızlı uygulamaya konmuş her düşünce, her fikir, her davranış onları rahatsız edebilir. Bununla beraber hangi sonuca varıyoruz? Çok da fazla aceleci kararlar alan, çok fazla kafasına estiğini yapan, düşünmeden konuşan, düşünmeden icraate geçen biriyseniz bu boğa burcunu ürkütecektir. Boğa erkeği daha sakin, daha sabırlı, geç karar verir ama kararların her zaman arkasında olur ve istikrarla kararlarını destekler, sonuca götürmeye çalışır. Ve karşısında da böyle insanlar görmek onu rahat hissettirir açıkçası. Konfor alanında hisseder kendini. Çok aceleci, çok aceleye getirilmiş şeyler özensiz hissi uyandırır onda. Panik ve aceleci biriyseniz, sakin kalıp sakin kararlar alamıyor ve hayatınızı bu şekilde yönetemiyorsanız boğa erkeği bundan birazcık rahatsızlık duyabilir. Bu noktada da daha sakin, daha temkinli, daha yavaş karar almaya, davranmaya, hareket etmeye, ifade etmeye çalışırsanız bu erkeği bundan çok mutluluk duyacaktır. Çünkü sakin yaratılışlı ve ağırbaşlı kadınlardan fazlasıyla hoşlanır. Elbette ki kendini güzel ifade eden cıvıl cıvıl güler yüzlü insan sever. Fakat onun kriterlerinden bir tanesi de karşısındaki kadının ağırbaşlı ve sakin yaratılışlı olmasıdır. O yine aslında dönüp dolaşıp güven mefhumuna bağlayabiliriz bu konuya da.
Efendim bugün Boğa burcu erkeğinden bahsettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizin eklemek istedikleriniz var mı? Eğer varsa aşağıda yorumlarda buluşalım. Mutlaka cevap yazıyor olacağım. Bir sonraki videoda hangi burcu çekelim? Sizin istekleriniz doğrultusunda gidelim isterseniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.